Merhaba arkadaşlar, örgü kanalıma hoş geldiniz. Güzel iki renkli bir modelin anlatımını yapmaya çalışacağım sizlere inşallah. Kullanacağım ipler şöyle bir antibakteriyel Himalaya Everyday Superlux antibakteriyel bir rengim var, böyle yeşil ama kameradan biraz daha farklı çıkıyor tonu. Renk numarası 734-20. Artık Kartopu'nun beyaz ipini kullanacağım. Kartopu Baby 10 beyaz ipini kullanacağım. Onun da renk kodu K010 şeklinde. Kullanacağım şiş arkadaşlar 3 numara şiş kullanacağım modelin anlatımında. Modelimiz 12 ve 12'nin katları artı 3 ilmekten oluşuyor. Ben şişime 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 27 ilmek attım arkadaşlar. 24 ilmeği model için 3 tane de fazlalık attım. Bir sıra arka sıradan ters örgümü ördüm. Lastik istemeyen bir model bu. Ördüm ve modeli örmeye hazır hale getirdim. Şimdi modele geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup yorum ve beğenilerinizle beni desteklerseniz çok mutlu olurum. Bunu hatırlatmak istedim. Abonelikler ücretsizdir. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Sizler de benimle birlikte örmek istiyorsanız buyurun beraber başlayalım o zaman. Evet, ilk sırayla ön yüzden ilk sırayla başlıyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi ben bir sıra arkadan ters ördüm. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi şu iki ilmeğimin yönlerini şöyle çevirerek sola doğru iki ilmeği beraber örerek tek ilmeğe düşürdüm, kestim. 4 tane ters örüyorum. 1, 2, 3, 4 tane ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Bakın kenar ilmeğinden sonra iki ilmeği sola doğru kesim yaparak tek ilmeğe düşürdüm. 4 tane ters ördüm. Şimdi burada şu ilmeği bir kere ördüm. Sağ şişimden çıkarmadım, doladım, doladım, bir kere daha ördüm. Bir ilmekten 3 ilmek çıkarmış oldum. Tekrar ipi bana doğru aldım. 4 tane ters örüyorum. 1, 2, 3, 4. İpimi arkaya aldım. Şimdi burada şu 3 ilmekte kesme yapacağız. Teke düşüreceğiz. Fakat şu ortadaki ilmeği ve yanındakini şöyle kesiyormuş gibi yapıp ilmeğin yönünü çevirmek için şöyle çevirip sol şişime takıyorum.
Üçünü birlikte düz örerek kesip tek ilmeğe düşürüyorum. Buradaki ortadaki ilmeğin yönünü çevirmiş oldum. 4 tane ters örüyorum. 1, 2, 3, 4. İpimi arkaya aldım. Bu bir ilmekten 3 ilmek çıkaracağız. Bir kere ördüm. Doladım. 2. Bir kere daha ördüm. 3 ilmek olmuş oldu. 4 tane ters örüyorum. 1, 2, 3, 4. İpimi arkaya aldım. Şu iki ilmeği bu sefer sağa doğru kesiyorum. Teke düşürdüm ve kenar ilmeğimi örüyorum. Kenar ilmeğinden sonra iki ilmeği sola doğru kestik. 4 tane ters ördük. Bir ilmekten 3 ilmek çıkardık. Tekrar 4 tane ters ördük. 3 ilmeği ortadaki düz ilmenin yönünü çevirerek 3 ilmeği beraber örüp tek ilmeğe düşürdük. Tekrar 2, 4 tane ters ördük. Bir ilmekten 3 ilmek çıkartıp 4 ters örüp 2 ilmeği de bu sefer sağa doğru kestik ve ilk sıramızı ön yüzden bitirmiş olduk bu şekilde. Şimdi arka sıradayız. İkinci sırada kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burada bir tane ters ilmeğim var. Bunu ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. 5 tane düz öreceğim arkadaşlar. 1, 2, 3, 4 ve şu bir ilmekten 3 ilmek çıkardığım ilmeklerin bir tanesini de düz örüyorum. Kenar ilmeğimi aldım. Bir tane ters ördüm. 2, 4, 5 tane düz örüyorum. İpi bana doğru aldım. Bir tane ters örüyorum. İpi arkaya aldım. Tekrar 5 tane düz örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Bakın şu 3 ilmeği beraber kestiğimiz ilmeğe geldik. Onu da ters örüyorum. İpi arkaya aldım. 1. Yine 5 tane düz örüyorum. 1, 2, 3, 4. Bakın şu bir ilmekten 3 ilmek çıkarmıştım. Onun 3 ilmeğin bir tanesini de düz örüyorum. Tersten sonra 2, 4, 5 tane düz ördüm. İpi bana doğru aldım. Bir tane ters örüyorum. İpi arkaya aldım. 5 tane düz örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane düz ördüm. Burada da ters ilmeğim var. Bunu da ters örüyorum. Kenar ilmeğimi örüyorum. İkinci sırayı da arka yüzü de böylece tamamlamış olduk. Şimdi tekrar ön sıradayız arkadaşlar. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Şimdi ilmeklerimin yönünü çevirerek şöyle sola doğru bir kesim yapıyorum. İki ilmeği beraber örerek. Şimdi 4 tane düz örüyorum. 1, 2, 3, 4. Bir önceki sıralarda önden ters, arkadan düz örüp şu görüntüyü, iki ters görüntüyü elde etmiştik. Şimdi düz ördüm. Kenar ilmeğini örmeden aldım. 2 ilmeği sola doğru kestim. 2, 4 tane düz ördüm. Şimdi şu tek ilmeğe geldim. Bunu yine bir ilmekten 3 ilmek çıkararak 3 tane ilmeğe çıkarıyorum. 4 tane düz örüyorum. 1, 2, 3, 4 tane düz ördüm. Şimdi bakın şu ortadaki ilmeği yine çevirerek şu 3 ilmeği beraber örüp teke düşüreceğim. Yine bakın şöyle sanki sağa doğru kesiyormuşum gibi ama kesmeden şöyle sağ şişimi alıp şöyle yönünü çevirip tekrar sol şişime takıyorum. Ortadaki ilmeği başa almış oldum. Böyle üçünü birlikte örerek kesiyorum. Bakın şu görüntüyü elde ediyoruz. 4 tane düz örüyorum. 1, 2, 3, 4 tane düz ördüm. Yine bakın şu bir ilmekten 3 ilmek çıkardığım ilmeğe geldim. Yine aynı şekilde bir tane ördüm. Doladım. Aynı ilmeği bir kez daha ördüm ve bir ilmekten 3 ilmek çıkarmış oldum. 4 tane düz örüyorum. 1, 2, 3, 4. Şimdi şu iki ilmeğimi sağa doğru kesiyorum. Ve kenar ilmeğimi ördüm. Bakın model ufak ufak şekilleniyor. Şimdi diğer renge geçeceğiz. Arka yüzde. Evet, şimdi arka sıradayız arkadaşlar. Ben yeşil ipimi taktım. Arka sıradan düğümledim, ayarladım. Şimdi bütün ilmeklerimi ters öreceğim. Yeni renge geçtim. İplik değiştirdiğim için ilk ilmeğimi mecburen öreceğim arkadaşlar. Beyazı şu an bıraktım. Yeşille örmeye devam ediyorum. Arka sırada şimdi bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. Sıra başından sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. Kenar ilmeğimi de örüyorum.
Arka sırayı bütün ilmekleri ters örerek tamamlamış oldum. Şimdi ön sıradayız arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi ilmeklerimin iki ilmeğimin yönünü sola doğru çevirerek ikisini birlikte örerek kesiyorum. Tek ilmeğe düşürdüm. İpi bana doğru aldım. 4 tane ters örüyorum. 1, 2, 3, 4 tane ters ördüm. Bakın şurada yine bir ilmekten 3 ilmek çıkardığım ilmeğe gelmiş oldum. Bunu bir kez örüyorum. Şişimden çıkarmadan doluyorum. Bir kez daha örüyorum. 3 ilmeğe çıkarmış oldum. 4 tane ters örüyorum. 1, 2, 3 ve 4. İpimi arkaya aldım. 4 tane ters ördüm. Şimdi bakın yine şu 3 ilmeği keseceğiz. Şu ortadaki ilmeği şöyle sağa doğru kesiyormuş gibi şişimi alıp kesmeden şöyle çeviriyorum ve başa alarak o ilmeği sola doğru şişime takıyorum. Şimdi şu 3 ilmeği beraber birlikte keserek tek ilmeğe düşürüyorum. Şu ortadaki görüntüyü elde etmek için yapıyoruz bunu. 4 tane ters örüyorum. 1, 2, 3, 4 tane ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Yine bir ilmekten 3 ilmek çıkaracağız. 1, 2, 3. 4 tane ters örüyorum. 1, 2, 3, 4 tane tersimi ördüm. Şu iki ilmeği sağa doğru kesiyorum ve kenar ilmeğimi ördüm. Şimdi arka sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burada bir tane ters ilmeğim var. Bir tane tersimi ördüm. İpimi öne doğru alıyorum. 5 tane düz öreceğim arkadaşlar. 1, 2, 3, 4 ve bir ilmekten 3 ilmek çıkardığım ilmeklerin birisini daha düz ördüm. Kenar ilmeğinden sonra bir ters ördüm. 2, 4, 5 tane düz ördüm. Bir tane ters örüyorum arkadaşlar. İpi arkaya aldım. 5 tane düz. 1, 2, 3, 4, 5. Yine bir tane ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. 5 tane düz. 1, 2, 3, 4, 5 tane düz ördüm. İpi bana doğru aldım. Bir tane ters örüyorum. İpi arkaya aldım. 5 tane düz örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane düz ördüm. Bir tane ters örüyorum ve kenar ilmeğimi örüyorum.
Bakın model yavaş yavaş kendini göstermeye başladı. Şimdi tekrar yeşil ipimizle son kez ön sırada örgümüzü yapalım. Sonra yeşil ipimizle işimiz bitiyor. Beyaza geçeceğiz. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İlmeklerimi sola doğru yönlerini çevirerek iki ilmeği sola doğru kesiyorum. 4 tane düz örüyorum. 1, 2, 3, 4 tane düz ördüm. Kenar ilmeğinden sonra 2 ilmeği beraber sola doğru kestim. Teke düşürdüm. 2, 4 tane düz ördüm arkadaşlar. Şimdi yine bakın belli oluyor artık zaten. Bir ilmekten 3 ilmek çıkardığımız ilmek yeri. Buradan yine bir ilmekten 3 ilmek çıkartarak sayımızı artırıyoruz. 4 tane düz örüyorum. 1, 2, 3, 4 tane düz ördüm. Bakın şimdi yine şu üçlü ilmeği keseceğiz. Teke düşüreceğiz. Şu ortadaki ilmekle yanındakini şöyle sağa doğru keser gibi yapıyorum. Kesmeden şöyle ortadakini başa alarak sol şişime şöyle çevirerek takıyorum. Ve üçünü birlikte örerek kesiyorum. Tek ilmek oluyor. 4 tane düz örüyorum. 1, 2, 3, 4 tane düz ördüm. Şimdi tekrar bir ilmekten 3 ilmek çıkaracağız. 1, 2, 3. Bunları yaparken bu artırma yerlerini burada kestiğimiz ilmekleri de yerine tamamlamış oluyoruz böylelikle. 4 tane düz örüyorum. 2, 3, 4. Yine şu iki ilmeği sağa doğru kesip tek ilmeğe düşürüyorum ve kenar ilmeğimi örüyorum. Şimdi bir kez daha modeli kuralım arkadaşlar, daha iyi anlaşılması için. Ondan sonrasında artık gerek olduğunu düşünmüyorum. Şimdi yeşil iple işimiz bitti. Tekrar beyaz ipe geçiyoruz. Şimdi dediğim gibi yeşil ipi kestim. Yeşil iple işimiz bitti. Son kez modeli beraber bir kere daha kuralım. Daha iyi anlaşılması için. Ondan sonrasında gerek kalmayacaktır. Şimdi beyaza geçiyorum. Başka bir renge geçtiğim için kenar ilmeğimi örüyorum arkadaşlar. Normalde kenar ilmeğimi örmem. Bütün ilmeklerimi bu sırada, arka sırada bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Sıra başından sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi ters örüyorum.
Evet, bütün ilmeklerimi ters örerek sıramı tamamladım. Kenar ilmeğimi de örüyorum. Şimdi ön sıradayız tekrar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. Şimdi şu iki ilmeğin yönünü çevirerek sola doğru kesme yapıyorum. Tek ilmeği düşürdüm. İpi bana doğru aldım. 4 tane ters örüyorum. 1, 2, 3, 4 tane ters ördüm. Kenar ilmeğinden sonra iki ilmeği beraber sola doğru kestim. 4 tane de ters ördüm. Şimdi bir ilmeğimi örerken içinden 3 ilmek çıkarıyorum. 3 ilmeğe çıkardım. Tekrar 4 tane ters örüyorum. 1, 2, 3 ve 4 tane tersimi ördüm. Şimdi bakın yine bu 3 ilmeği keseceğim. Şu ortadaki ilmeği yanındakiyle şöyle kesermiş gibi çevirerek şöyle sağ şişime alıyorum. Ortadaki ilmeği başa getirerek çevirerek yönlerini şu şekilde üçünü birlikte keserek tek ilmeğe düşürüyorum. Bakın burada çok güzel bir görüntü oluyor böylece. 4 tane ters örüyorum. 1, 2, 3, 4 tane tersimi ördüm. Yine bir ilmekten 3 ilmek çıkaracağım. Bir kere ördüm, doladım. Bir kere ördüm aynı ilmeği, 3 ilmek çıkarmış oldum. 4 tane ters örüyorum. 1, 2, 3, 4 tane ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Şu iki ilmeği sağa doğru birlikte örerek kesiyorum ve kenar ilmeğimi ördüm. Ön sırayı bu şekilde tamamlamış olduk. Şimdi arka sıradayım arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burada bir tane ters ilmeğim var. Onu ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. 5 tane düz örüyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5 tane düz ördüm. Şu bir ilmekten 3 ilmek çıkardığım ilmeğin birini de düz ördüm. Bir tane ters örüyorum. Tekrar 5 tane düz ördüm. 1, 2, 3, 4, 5 tane düz ördüm. Bir tane ters örüyorum. 5 tane düz ördüm. 1, 2, 3, 4, Ve 5 tane düz ördüm. Dediğim gibi bir ilmekten 3 ilmek çıkardığım ilmenin bir tanesini de düz örmüş oldum. Bir tanesini ters örüyorum. Tekrar 5 tane düz. 1, 2, 3, 4, 5 tane düzümü ördüm. Bir tane ters örüyorum ve kenar ilmeğimi ördüm. Şimdi ön sıradayız tekrar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. 2 ilmeği yönlerini sola doğru çevirerek beraber örerek kesiyorum. 4 tane düz örüyorum. 1, 2, 3, 4 tane düz ördüm. Kenar ilmeğinden sonra 2 ilmeği sola doğru kestim. 4 tane düz ördüm. Bir ilmekten 3 ilmek çıkarıyorum. 1 ördüm, doladım 2, bir tane de ördüm 3. Tekrar 4 ilmek 1, 2, 3 ve 4 ilmek düz ördüm. Şimdi yine bu 3 ilmeği beraber keseceğiz. Böyle ikisini kesiyormuş gibi sağ şişimi alıyorum, çeviriyorum ve üçünü birlikte keserek tek ilmeğe düşürdüm. 4 tane düz örüyorum. 1, 2, 3, 4 tane düz ördüm. Tekrar bir ilmekten 3 ilmek çıkarıyorum. Bir tane ördüm. Doladım. Bir kez daha ördüm. Bakın 3 ilmek çıkarmış oldum. 4 tane düz örüyorum. 2, 3, 4 tane düzümü ördüm. 2 ilmeği sağa doğru kestim ve kenar ilmeğimi ördüm. Bakın arkadaşlar, modeli 3 kez birlikte kurmuş olduk, örmüş olduk. Çok güzel bir model. Hatta ben büyük bir parçada da çalışmıştım. Onu da göstereyim size. Burada daha büyük bir şekilde, daha iyi anlaşılır bir şekilde. Bakın. Şu şekil. Arkadan görüntüsü de bu şekilde. Şöyle. Çok güzel. Böyle zikzak görüntülü, lastik istemeyen bir model. Tek renkte yapabilirsiniz bunu arkadaşlar. 2 renk, 3 renk dilediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Yani şu bizim yaptığımız mesela şu örnek sayılarını artırarak da yapabilirsiniz. Mesela biz 2 ters sırası yapmışız. Siz bunu 3'e 4'e de çıkarabilirsiniz. Daha da eksiltebilirsiniz. Yani tamamen sizin tercihinize kalmış bir şey. Yelek ve hırkalarda da kullanabilirsiniz. Altına lastik istemeyen yanlarına lastik, herhangi kullanabileceğiniz bir lastik olur, haroşa olur, başka bir şey olur. Herhangi bir pat ekleyerek, uygulayarak yelek ve hırkalarda da kullanabilirsiniz. Bebek ve çocuk örgülerinde, yetişkin örgülerinde çok rahat kullanabileceğiniz bir model.
Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Artık dediğim gibi birçok yerde de kullanmak tamamen size kalmış. İzlediyseniz videoma destek olursanız, yorum ve beğenilerinizle beni desteklerseniz, kanalıma abone değilseniz abone olup desteklerseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle inşallah. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.